Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar Reeder hakkında konuşacağız. TabGıda hakkında konuşacağız. Marbl hakkında konuşacağız. Ve son kalemiz Kale Seramik hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle Borsa İstanbul'a bir göz atalım birlikte, bakalım ne durumdayız, son durumumuz nedir arkadaşlar. Borsa İstanbul'da 8564 zirvesini tazeledikten sonra arkadaşlar yukarı doğru güzel bir ivme yaptık ve daha sonrasında akabinde şurada sert bir düzeltme hareketi geldi Borsa İstanbul'da. Yani ara ara geliyor. Şu aşağıda da görüyorsunuz arkadaşlar yatay bir hareketlilik vardı. Burada da bir kar realizasyonu hareketi gelmişti. Yükselen trendin dışına çekmişlerdi bizi. Tekrar yeniden yükselen trendin içerisine girdikten sonra şuradaki sert düzeltme biliyorsunuz Amerika'nın enflasyon verileri beklentilerin üzerinde gelince birdenbire aşağı doğru dökülmüştü arkadaşlar ve tekrar akabinde yeniden toparladı. Son cuma günü kapanış gününde de arkadaşlar haftanın son gününde de yatay bir hareketlilik alsa da henüz şöyle bakıldığında arkadaşlar yükselen trend çizgisini terk etmiş değiliz yani. Buna nazaran algoritmik sistem, yani Borsa İstanbul'un algoritma robotunun hareketliliğini incelediğimde pazartesi günü arkadaşlar yukarı doğru bir tepki bekliyorum ben demiştim. Hatta cuma günü perşembe videosunda cumadan pek umutlu değilim arkadaşlar ama pazartesi günü yukarı doğru güzel bir tepki sıçrayışı yapacağımızı düşünüyorum. Umudumuz pazartesiye diye konuşmuştuk. Ya bakıp bekleyip göreceğiz yani, öyle söyleyeyim. Şu an bulunduğumuz yerler gayet iyi diyebilirim arkadaşlar. Borsa İstanbul'un zirve noktasındayız. Daha nerede olalım yani. Pazartesi günü umutluyuz yani, onu söyleyeyim. Şimdi Kale Seramik'e geçelim arkadaşlar. Şöyle Kale Seramik'imize baktığımızda son kalemiz 0.55'lik bir yükseliş gösterdi. Son fiyatını 73 lira 75 kuruşa <clears throat> getirdi. Çok da iyi bir performans diyemeyiz. Yani ara ara böyle gün içerisinde %5'lere kadar falan çıkıp tekrar yeniden dökülmeler yapıyor. Tahtacı bizden arada eğleniyor. 260 lotumu hala elimde muhafaza ediyorum. Maliyetim 70 lira 46 kuruş. Hiç fena sayılmaz. Yani %4.67'lik bir karlılık oranına sahibim Kale Seramik'te arkadaşlar. Şöyle Kale Seramik'in grafiğini açalım ve grafik üzerinden bir inceleyelim bakalım. Grafikte ne durumdayız? Asıl önemli olan bu arkadaşlar. Gelecek için hareketliliğimiz ne olacak?
Şöyle baktığımızda bizim için önemli olan 74 lira 55 kuruş seviyesi arkadaşlar. Şuradaki çizgiyi görüyorsunuz. Daha önce bu çizgi üzerinde konuşmuştuk. Burası bizim için güçlü bir destek noktasıydı. Şurada görüyorsunuz bakın, defalarca kez test etmesine rağmen destek alıp yeniden yukarı yürümeyi başarmıştı arkadaşlar. Fakat çizgiyi aşağı kırınca bizim destek noktamız oldu bize direnç noktası arkadaşlar. Buradan aşağıdan 2-3 kez burayı test ettik. Bir türlü yukarıya kırıp geçemedik yani. Pazartesi günü tekrar burayı test edeceğiz. En azından şurada yani bakıldığında pozitif olan şey nedir benim için? Sat sinyalini kırmış olmamız arkadaşlar. Yani şurada küçük bir tane yeşil bar var arada görüyorsunuz. O bar arkadaşlar sat sinyalini kırmayı başardı, ala döndürdü yani. Pazartesi günkü hedefimiz 74.50'nin üzerine atabilmek olacak arkadaşlar. Burayı yukarı kırabilirsek ondan sonra şu yükselen trend çizgisinin üzerine yeniden atabilmeyi deneyeceğiz. Pazartesi günü dediğim gibi pazartesi salı günü bir miktar pozitif yukarı doğru hareketlilik alacağını düşünüyorum Borsa İstanbul'un. Burada da dediğim gibi 74.55'in üstüne atmayı deneyeceğiz. Kale Seramik'te arkadaşlar. Tahta biraz ağırdan hareket alsa da, kendini ağırdan satıyor olsa da benim yani 260 lotum var ve hala ne yaparsa yapsın elimde muhafaza etmeye devam edeceğim. Buradan parayı vuracağım arkadaşlar. 140 küsürleri görmüştü Kale Seramik. Zirvesini unutmaz hiçbir kağıt. Bir gün o zirveyi geçecek. Ben de güzel bir karlılık alacağımı düşünüyorum açıkçası. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim. Diğer kağıdımız Marbl. <clears throat> Marbel'de arkadaşlar 0.75'lik bir yükseliş gösterdi. Yani ufak Kale Seramik de küçük bir yükseliş. Bu da küçük bir yükseliş yaptı. Son fiyatını 24 lira 18 kuruşa getirmiş. Ben Marbel'de arkadaşlar kap dedim ya. Toplulukta paylaşmıştım. 10 tane ekleme yaptım arkadaşlar demiştim. Cuma günü 5 tane daha ekleme yaptım. Satılabilir adetim 150'den 165'e getirdim arkadaşlar. Maliyetim de görüyorsunuz 16 lira 82 kuruş maliyetim var. %43.76'lık karlılığım devam ediyor. Dediğim gibi Marbel'de de arkadaşlar aşağı doğru çekilme yaparsa ben bunları fırsat olarak değerlendiririm bu kağıtta yani. Eklemeye devam ederim. Çünkü kağıt hala fiyat olarak ucuz bana göre arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şöyle Marbel'in grafiğini de açalım. Grafik üzerinden de bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Şimdi Marbel'de yükselen bir trend kanalımız vardı arkadaşlar ve o yükselen trend kanalını şurada görüyorsunuz. Gayet de üzerinde.
yer alıyordu. Şöyle bakıldığında bir çanak kulp hareketi oluşturmuştuk. Kulp oluşturduktan sonra yükselen trend kanalının içerisinde aşağı yukarı vurarak gidiyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada kap haberi falan geldikten sonra yukarı doğru daha iyi bir ivme yakaladı ve yükselen trend kanalının üzerine atmıştık. Bendeki iskontosu bakın şu boşlukları alana kadar, yani şuraya kadar geldiğinde 22 lira arkadaşlar aşağıda. Eğer 22 liraya kadar düzeltme görürse kağıt şuradan aşağı doğru dökülüp yine her halükarda, yani buradan aşağı dökülme yapsa dahi yükselen trend kanalının içerisinde oluyor. Alt noktasını test edip yeniden dönebilir belki diye düşünüyorum ki 22 liralara doğru inerse kesinlikle lot sayımı 165'ten 200'e falan getirmeyi denerim, yani öyle söyleyeyim. Ama pazartesi günü Borsa İstanbul yukarı bir miktar hareket alacağını düşünüyorum pazartesi salı günü arkadaşlar. Biz de burada Marbel'de yükselen trend kanalından destek alıp yeniden yukarı dönmeyi deneyeceğiz pazartesi günü. Ama aşağı sarkma yaparsa dediğim gibi şuradaki boşluğu da doldurmayı tercih edebilir algoritmanın ritmik hareketliliğine kalırsa iş. Bireysel para basarsa şirketler. Ne diyorum ben? %30 ihtimalle algoritma aşağıda boşluk doldurmayı tercih ediyor. %30. Ama %70'lik bir ihtimal de var ki şirketler bireysel olarak parayı pompalayıp yukarı doğru hareketi sürdürebiliyorlar arkadaşlar. Biz şuradaki yükselen trendin kanalının üst çizgisinden destek alıp yukarı doğru hareket almayı deneyeceğiz. Alamazsak aşağıdaki boşluk doldurma noktası olan 22'leri test edebilir. Oraya inerse de kesinlikle ekleme yaparım ben arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çünkü Marbel'i beğeniyorum. Döviz bazlı para kazanan bir şirket arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde %85-90 oranında döviz kazanarak cirosunu döviz üzerinden yapıyor. Yani o yüzden küçük bir şirket ama büyüme adayı olarak gördüğüm şirketlerden biri yani. Şimdi diğer kağıdımıza geçelim arkadaşlar. Diğer kağıdımız TabGıda. TabGıda için her zaman söylediğim söz marka ağırlığı, bilinirliliği ve marka ağırlığı olan bir şirket arkadaşlar TabGıda. O yüzden bunu da uzun süre elimde tutacağım kağıtlardan biri olarak değerlendirebiliriz. Yani TabGıda'da arkadaşlar ekleme yaptım. 31 lot vardı. Daha önceki lotumu yükseltmiştim 31 lota. Ve 31 lotumuna da 9 tane daha ekleyip arkadaşlar 40 lota getirdim. Buralarda gezindiği sürece de arkadaşlar ufaktan ufaktan 5 tane 10 tane falan eklemeler yapmaya devam edeceğimi düşünüyorum. Çünkü Tab Gıda'nın arkadaşlar bunun da zirvesine yeniden yürüyecektir günü geldiğinde. Yani en kötü ihtimal 250-260'ların üzerine atacağını düşündüğüm bir kağıt. O yüzden buralardayken hali hazırda eklemeler yaparım bu kağıda ben yani.
Anlattıklarım kesinlikle hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Tamamen kendi kişisel fikirlerim ve kendi portföy hareketlerimi anlatıyorum, öyle söyleyeyim arkadaşlarım. Ve zaten gördüğünüz üzere ekledim diyorum. Eklediğimde şurada görüyorsunuz zaten 31 taneden 40 lota getirmişim şeyimi. Şimdi arkadaşlar grafiğimizi şöyle açalım Tab Gıda'da. Çok fazla şikayet vardı Tab Gıda'da ama ne kadar insanlar şikayet etse de arkadaşlar şu aşağıda 98 liraları 97 lira 98 liraya kadar inmiş bir kağıt artık 98 liradan 141 liraya kadar çıkmayı başarmış yani. Hani birçok insan bu kağıttan bir cacık olmaz gitmiyor falan denilse de arkadaşlar kağıt yürümüş yani. Yürümüş abi yani 98 liradan yani 100 liradan 141 43 lira yukarı gitmiş ama hala beğenmeyen insanlar var tabi. Niye? Halka arz fiyatının altından düştüğü için ben 121 liraya kadar çekmiştim maliyet fiyatımı 31 lota çıkardığımda. Şimdi biraz tekrar yeniden maliyetim yukarı çıktı da ne kadara çıkmış? 121 liradan da 127 liraya çıktı arkadaşlar. 9 lot ekledim. 121'den 127'ye çıktı maliyetim. Ama eklemeye devam edeceğim yani. Şurada yükselen trend çizgisinin üzerinde gayet iyi bir performans gösteriyordu. 130 lira halka arz fiyatının üzerine çok güçlü bir ivme yakalayarak çıkmıştı arkadaşlar. Ki bu kadar hacı yatmaz gibi dimdik bir yukarı gidişin akabinde sert bir düzeltme gelebilir arkadaşlar demiştim ama şöyle bir yatay hareketlilik havası var. Tam yani bulunduğu noktada arkadaşlar 141 lira 7 kuruş şurada arkadaşlar, şurada görüyorsunuz yani tam bu noktada siyah bir çizgi atsak tam bir yatay hareketlilik diyebiliriz. Evet, burada kötü olan şey bizim için yükselen trend kanalının alt tarafına inmiş olması ama pozitif bakacağımız olayda arkadaşlar aşağı doğru hareketlilik almış değil henüz. Yatay bir hareketlilik var ve sat sinyalini de yakmış değil. Oraya kadar gelmiş, dayanmış. Muhtemelen dediğim gibi yani pazartesi günü Borsa İstanbul'da ufaktan bir hareketlilik bekliyorum yukarı doğru. Pazartesi salı günü. Bununla buralardan tekrar yeniden yukarı dönüp arkadaşlar yükselen trendin üzerine atmayı deneyeceğiz. Üstüne atabilirsek güzel olacağını düşünüyorum. Yani ondan sonra 150-155'lere doğru hareket alacaktır diye düşünüyorum Tab Gıda'da. Dediğim gibi marka ağırlığı falan, bilinirliliği falan yüksek bir tahta. O yüzden öyle birçok insan tabii yatay gitti, aşağı döküldü bilmem ne, insanlar sıkıldı ama tahta bence kötü değil arkadaşlar. Bu tahta ekmek yedirir diye düşünüyorum ileride. Sabrı olana, sabırla bekleyen insanlara ekmek yedirecektir diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi diğer bir kağıdımıza geçelim arkadaşlar. Gözümüzün çiçeği Reeder. Reeder %2.87'lik bir geri çekilme yaparak son fiyatını 49 liraya getirdi.
Şimdi bu kağıt yukarı aşağı gidecek, dökülecek bilmem ne gibi birçok konuşmalar var yorumlarda falan görüyorum. Şimdi arkadaşlar Reeder 16 lira civarındayken herkes bas bas bağırıyordu. Bu kağıdı almayın, bunların telefonları kötü, şöyle böyle falan filan diyorlardı. Ama ben artık bu kağıttan illallah ettim falan diyenler çoktu 14 lira civarındayken ve ben ekleme yapıp sürekli maliyetimi aşağı çekiyordum. Yani 5 tane ekledim arkadaşlar, 10 tane ekledim, 5 tane daha aldım falan gibi. Lot sayımı 100 taneye getirdim ve maliyetimi de 18 liraya çekmiştim arkadaşlar. Yani oralarda şikayet ederken insanlar Reeder 14 liradan 24-25 liralara çıktığında oralarda bir yatay hareketlilik aldı, bir düzeltme hareketi falan çekerken yine herkes şikayet etmeye başladı. Bu kağıttan bir cacık olmaz bilmem ne. Şimdi 50 liranın üstüne attı. 50 lira, 52 lira, 53 lira yaptı ve 49 liraya çekilince arkadaşlar yine aynı sesler yine çıkmaya başladı. Bu kağıt yürümez, aşağı takla atacak bilmem ne falan. Ya şimdi kağıda bakıldığında her zaman ne diyorum? Şirket vermiş olduğu taahhütleri tıkır tıkır yerine getiriyor. Gerçekten hem hissesine sahip çıkıyor, tahtasına sahip çıkıyor. Hem şirket ismini duyurmak için duymayan kalmasın derecesinde çaba gösteriyor arkadaşlar. Cep telefon reklamı çıktı geçen gün televizyonda. Dün değil evvelsi gün müydü? Süper bir reklamdı. Çok beğendim. Son yaptığı cep telefonunun reklamlarını şey yapmış. Gerçekten çok başarılı bir reklam yapmışlar. Yani hoşuma gitti izlerken. Ayrıca vermiş olduğu taahhütleri falan tıkır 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 yerine getiriyor. Şimdi halka arz olduğunda 95 tane mi? 90 tane RI dükkanı vardı. Onu 110'a getirmişti ve 110'a getirdikten sonra da 200 taneye çıkaracağız diye kap haberi yayınlamıştı. 200'e getirdi adamlar ve son gelen kap haberlerinde neydi? Yeni taahhütü 300 RI dükkanına hedefliyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde 200 olan RI dükkan sayımızı 300'e çıkaracağız diye bir kap haberi yayınladılar. Akabinde elektrikli araç haberi geldi değil mi? 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda ilk prototipini tanıtacağını bildirdi. Gerçekten her türlü atılım yapmaya çalışıyor, büyümeye çalışıyor. Herkes kulaktan kulağa acayip bir reklam kampanyası yürütüyor adamlar. Bu şirket ileride güzel olacağı benziyor arkadaşlar. Ben umutluyum yani. Ama yine de işte 53'leri falan görüp 49'a dökülünce yine insanların birçoğu şeyi yapıyor yani. <laughs> Aman bu yürümeyecek, dökülecek mi bilmem ne mi falan. Yani 100 liralara doğru yürüyecek gibi görünüyor. Benim içimden o geçiyor açıkçası, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir <clears throat> şeyine bakalım.
Grafiğine bir bakalım arkadaşlar. Yani tereddüt eden arkadaşlara falan da ben hayret ediyorum. Çünkü zirvesine çok yakın hala, yani zirvesini tazelemiş bir kağıt ve zirvesine de hala çok yakın bir yerde arkadaşlar. Şurada bakıldığında zirve yeri neymiş? 56.35'e kadar çıkmış. 56.35'ten çok uzak değil yani. Burada bir miktar düzeltme yapması gayet normal, gayet normal. Sat sinyalini yakmış ve yükselen trend çizgimizin altına düşmüş. Burada arkadaşlar bir miktar yatay hareketlilik gösterebilir. Fakat tekrar yeniden toparlayıp zirvesini yeniden tazeleyecektir. Yani ben öyle düşünüyorum. Kesinlikle çok umutluyum Reeder'dan yani. Bekleyip göreceğiz. Pazartesi günü Borsa İstanbul dediğim gibi yukarı doğru iyi bir tepki, benim beklentim bu yönde. Yukarı doğru iyi bir tepki alırsa arkadaşlar Reeder'da yukarı hareketlilik alacaktır. Hedefimiz yükselen trend çizgisinin üzerine atmak ki yükselen trend çizgisinin üzerine atmayı başarırsa zaten sat sinyalini de şurada yakalar arkadaşlar. Sat sinyalini de kıracaktır yani. Hedefimiz dediğim gibi hem sat sinyalini kırmak hem de arkadaşlar şu yükselen trend çizgisinin üzerine atmak olacak. Ola ki dediğim gibi yani şurada bir yatay hareketlilik, kar realizasyonu falan devam edebilir arkadaşlar. Ama daha sonrasında akabinde yukarı doğru hareketliliğini sürdürecektir. Sadece sabırlı olmamız gerekiyor. Hiç belli olmaz yani, yeni kap haberi de gelebilir. Yarın bir gün 200 tane olan dükkan sayımızı 300'e çıkardık diye bir şey atar, kap atar. Pat diye yukarı doğru iki tavan çekebilir yani, hiç belli olmaz arkadaşlar, öyle söyleyeyim ki 30 Ağustos'ta zaten Zafer Bayramı'nda üretmiş olduğu elektrikli aracın prototipi yayınlandığında bir miktar pozitif hava alacaktır ki bilanço dönemi geliyor önümüzdeki ay, değil mi? Bilançosu iddialı olacağını düşünüyorum ki o da yukarı doğru çekecektir. Yani hedefimiz 100 liraları falan test edeceği yönünde olacak yani. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Gerçekten Reeder güzel performans gösteriyor yani. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.